Bu çarşıda gezmek ne kadara mal oldu diye soruyoruz. Ne kadara mal oldu bu çarşıda gezmek?
Hiçbir şeye vallahi bir şey ödemedim.
Fiyatlardan memnun muyuz peki?
Memnunuz memnunuz.
Bu çarşıda gezmek sana ne kadara mal oldu? Ne kadar para harcadın diye.
Burada mı?
Evet.
Burada para harcamadım.
Harcayacak mısın peki? Alışveriş falan yapacak mısın?
Yok.
Yapmayacaksın. Peki fiyatlardan genel olarak ekonomiden memnun muyuz?
Yok. Kim memnun, ben memnun olayım.
Memnun olan vatandaşlarımız var.
Var, ben değilim ben maalesef.
Tabii var. Nesinden memnun değilsin diye soruyorum.
Hayat pahalılığından memnun musun sen? <laughs> Ben memnun olayım.
<laughs>
<laughs> Her şey almış başını gidiyor. Fakirin, garibanın patates bile alamıyor, yumurta alamıyor, domates alamıyor. Yazın domatesin kilosu indi diyeceğiz. İndiği yok, karpuzun kilosu çıkmış. Vatandaş neyle geçinecek? Nasıl geçinecek? Yumurtanın kolisi 100 lirayı aştı. Neyle geçinecek?
Asgari ücret alan birisi geçinebilir mi abi sence?
Neyle geçinecek? Kiralar 12,5 milyar, asgari ücret 11,5 milyar.
İşte memnun olan kesim var abi.
Memnun olan zengin sınıflar, onlar hayatında memnun. Geliri var ona göre. Onlar memnun ama dar gelir.
Düzelir mi abi sence bu durumlar?
Çok zor.
Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşeceği söyleniyor.
Pek hep aynı söylentiler. Var mı yapılan bir şey?
Geçiştirmek için ama bu.
Yani başka bir şey var mı bunun? Enflasyon düşüyor düşüyor diyorsun, geldi. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Ben dedi faizi kaldıracağım. Tek hanelere düşüreceğim enflasyonu. Düştü mü? Yok. Faiz şu anda kaç? %3,5, %4'e çıktı. Nerede hani faiz yok olacaktı? %0,60'larda olacaktı, 70'lerde olacaktı. Nerede? Adam daire alacak, daire alamıyor. Bir daire 5,5 trilyon, 6 trilyon. Neyle alacak? Çalışarak alabilir mi? Alamaz. Ev sahibi olamaz. Ben diyor herkese ev sahibi yapacağım. Nerede yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Hani nerede?
Düzelmez mi diyorsun?
Şu andaki görünüm zor, inşallah <laughs> düzelir.
Peki abi. Teşekkür ederim.
Gene de karamsar olmamak lazım. İnşallah düzelir ama şu andaki durum pek iç açıcı değil yani.
Zor.
İyi çalışmalar.
Ağzınıza sağlık. Bu çarşıda gezmek ne kadara mal oldu sana?
Şu an hiç sıfır.
Peki fiyatlardan memnun muyuz?
Fiyatlara normal değiliz.
Memnun değilsin. Bazı vatandaşlar memnun ama abi.
Vallahi her şey ateş pahası.
Her şey ateş pahası.
Aynen.
Geçinebiliyor muyuz abi?
Çok geçiniyoruz ama herkes biz yani bizim gibi değildir yani. Ev kira olanlar var, tek çalışanlar var. Zor.
Zor mu diyorsun? Peki düzelir mi abi sence?
Beklentimiz o yönde. Düzelecek inşallah.
Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşecekmiş abi. Öyle söylediler. Düşer mi sence?
Vallahi 2019'dan öncesi çok iyiydi ama 2019'dan sonrası şu 4 sene gerçekten aşırı bir hayat pahalılığı var. Her alanda. Ev kiralarından tut gıdadan temizlik malzemesine kadar ama zor görünüyor ama mutsuz da değiliz. İnşallah.
Peki teşekkür ederiz abi. Sağ olun.
Rica ederim.
Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu soruyoruz. Ne kadara mal oldu bu çarşıda gezmek?
Bu çarşıda gezmek ne kadar mal olur burada gezmek?
Burada bir gezmek.
Evet, burada gezmek. Alışveriş yapmışsınızdır ya da yapacaksınız.
Yapıyoruz, her zaman yaptığımız. Hatta burada çalışıyorduk biz buralarda. Yani uygun değil tabii ki. Uçtu gitti yani bayağı fiyatlar, hele ki mağazadakiler. Az önce de ondan bahsediyorduk. Bir eşortmana 400-500 veriliyor. Bilmiyoruz artık ne yapacağım.
Düzelir mi sizce peki bu durumlar?
Hayır.
Sanmıyorum.
Hayır.
Hayır yani.
Sanmıyorum yani bu saatten sonra ineceklerini ya da düzeleceğini zannetmiyorum.
Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşecekmiş ama öyle söylendi.
Ben inanmıyorum ona çünkü millet de alıştı ya artık. Kimse konuşmuyoruz yani alıştık yani artık şaşırmıyoruz.
Zamlara mı alıştı?
Öyle görünüyor, şaşırmıyoruz artık. Mesela bir şey alıyoruz öyle önceden şaşırdık. Aa o kadar oldu mu? Şimdi ha normaldir diye veriyoruz yani.
Ama bazı kesimde çok memnun ablam fiyatlardan. Normal diyor, çok şükür diyor. Problem yok.
Yok canım, geçen seneyle bu sene bir mi? Ya da 2 sene öncekiyle bu sene bir mi? Biz 1000 lirayla bir sürü alışveriş yapıyorduk. Neler neler alıyorduk. Bir gömleği mesela 100 lira, 70 lira alıyorduk. Ama bu sene üstümdeki gömlek 500 liradan aşağı bir şey almıyoruz. 700 milyondan aşağı. Onun için yani düzeleceğini de düşünmüyoruz.
Peki ekonomi iyi, iyi diyenler niye diyor sizce?
Bilmem.
Onların, Evet, ben onu diyecektim, paralar.
Paraları vardır.
Mesela ben stajyerim, çalışıyorum. İşte asgari ücretin yarısının üçte birini veriyorlar bana. Ben onunla bir ay geçinmeye çalışıyorum.
Yarısının da üçte biri.
Üçte biri, evet.
Üçte birini alın.
Mesela Taças'ın 4, 4,5 oluyor. 12. sınıfım mesela ben. 4, 4,5 ve okuduğum meslek de normal bir meslek. Güzellik salonunda çalışıyorum ben. Hani parası olan bir işteyim ama o yok yani. Gelir yok.
Düzelir mi sence?
Düzelmeyecek. Hiçbir zaman düzelmeyecek ve daha kötüsü olacak. Görürsünüz. Buraya da yazıyorum. Benim adım Rabia. Yazıyorum buraya. Kötüsü olacak.
Size kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu diye soruyoruz. Ne kadara mal oldu? Ellerde poşetler görüyorum. Neler aldınız?
Burası 200'ün üstünde. Yani 300, 400, 500.
400 lira. Fiyatlardan memnun muyuz peki?
Çok. Bayılıyorum fiyatlara. <laughs> Olur mu? Nasıl memnun olalım? Çok pahalı.
Ama bazı kesimde çok memnun ablam fiyatlar.
Memnun olanların parası çok demek ki.
Parası çok.
Evet.
Peki sizce düzelir mi bu durum?
Yok, sanmıyorum.
Sanmıyorsunuz ama Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşeceği söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi pek inandırıcı gelmiyor. Çünkü düşeceğine dair hiçbir belirti yok. Her gün fiyatlar artıyor. Düşecek olsa ufak ufak fiyatlar da düşmeye başlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu?
Ya şu an Yeni gezmeye başladık.
Daha yeni gezmeye başladınız. Alışveriş yapacaksınız.
Dönüşte karşılaşırsak <laughs> şey yaparız, rakamı söyleriz.
Şimdiden sorayım abi ben size kaçırmadan. 2000 liradan aşağı gitmez. Fiyatlardan memnun muyuz peki?
Fiyatlar çok uçuk.
Çok uçuk diyorsunuz.
Evet.
Ama bazı vatandaşlar da çok memnun abi fiyatlardan.
Ya şimdi değişiyor. İnsanlar var, esnaftır. O şekilde kazanıyor. Ben bir asgari ücrette çalışan bir insanım.
Asgari ücret yeterli mi abi şu an?
Yetersiz.
Ama bazı vatandaşlar da işte diyor ki yeterli gayet çok şükür diyor. Şükür deyin geçinirsiniz diyorlar.
Ya şükür zaten her zaman şükür etmemiz lazım. O ayrı bir konu da. Ha, geçinemiyoruz gerçekten, çok sıkıntılı. Çocuklar var, okula gidiyor.
Okula gidiyor. Ne kadar abi okul masrafları?
Yani okul masrafları sadece çocukların harçlıklarını 400 lira veriyorum. İki çocuk var.
Haftalık 400 değil mi?
Haftalık 400. Yani ikinci çocuğa da 200 verdim mi 600 lira yapar. O da gerçek.
Haftada 600 lira.
Evet.
2400 lira sadece çocukların harçlıkları.
Aynen öyle. Yani çocukların ekmek arası yiyeceklerini o şekilde biz temin de ediyoruz.
Ev sizin mi abi?
Ev bizim.
Ev sizin olmasa?
Ev olmasa herhalde köprüden aşağı atlarız artık.
Yine öyle şeyler yapmayalım. Peki abi durumlar düzelir mi?
İnşallah düzelir. Umutluyuz.
Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşeceği söyleniyor abi. İnanıyor musun? Düşer mi?
Ya düşer de çok fazla bir beklentimiz yok.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Bu çarşıda gezmek ne kadara mal oldu diye soruyoruz. Fiyatlardan memnun muyuz genel olarak?
Fiyatlardan kesinlikle memnun değiliz. Şartlar belli zaten.
Memnun değilsiniz. Ama memnun olan bir kesim var abla.
Kesim kim ya? O kesimler belli zaten. Biliyoruz yani o kesimleri.
Peki sence düzelir mi ablam?
Aa, düzelmez.
Ama Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşeceği söyleniyor.
Kim söylüyor ya?
Düşer mi?
Biz onu çok duyduk. Hep düşüyor. Dedikçe yükseliyor maalesef.
Abi biz zaten Almanya'dan geliyoruz biz de.
Almanya'dan mı geldiniz? Hoş geldin. Neresinden geldiniz ya?
Wuppertal'dan.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Almanya'da durumlar nasıl ya? Kimisi diyor ki çok kötü mesela. Doğru mu?
Yalan. Öyle bir şey yok.
Aynı.
Öyle bir şey yok.
Geçen bir abiyle konuştum. Çok özür dilerim. Vaktinizi alacağım. Dedi ki bir simit İsviçre'de veya Almanya'da 5 euro dedi. Ekmek de 10 euro dedi. Doğru mu?
Çok atmış o ya. Çok atmış ya.
Abi sana buradan selam olsun.
Yalan çok yani.
Bilmiyorum öyle söyle. Ben aldım dedi. İsviçre'den dedi. Ya İsviçre, Almanya ikisini de söyledi. Emin olamıyorum. İsviçre'de bir simidin 5 euro olma şansı var mı?
Yok. Kesinlikle. Yani bir ekmek bırakın simiti, bir ekmek bile o kadar değil yani. Yani o bayağı atmış yani. Kusura bakmasın o kişi de.
Peki sizce Türkiye'deki bu durumlar düzelir mi?
Düzelmez.
Kadar mı karamsar?
Yok, o kadar karamsarım. Görüyoruz yani. Yani o kesimleri de görüyoruz. Onlar yüzünden de maalesef zaten bizler aynı durumdayız. Öyle yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Bu çarşıda gezmek sana ne kadara mal oldu?
Ben bu çarşıda sate gezmek benim şahsım yok ki.
Neden?
Bu yok bu. Bütün Türkiye kutluyorum. Bu insanlara çok acıyorum. Bir ricam var başbakanımızda. Bu insanlara her şey ucuz yapsın. Zaten sonunda elim var, elim var, elim var. Hiçbir şey gerek yok ha. Bu insanlar çok sıkıyorlar. Bir şey alamıyor. Benim kızım bir şey alamıyor. Oğlum bir şey alamıyor. Hepsi bekar kaldılar. Bu şey emekli de var ya 20 milyar versin. Neden biliyor musun? Sor sor.
Neden 20 bin lira?
Neden 20 milyar da kurtarmıyor?
O da mı kurtarmıyor?
O da kurtarmıyor. İla 30 da kurtarmıyor, 50 de kurtarmıyor.
50 de kurtarmıyor.
Bak bak gidiyorum markete böyle bakıyorum, geçiyorum ya. Benim yazık günah değil mi abi? Abi o şey mantı yoğurt yiyor, bağlı kaymak yiyor. Yüce Rabbim onu yarattı, beni yarattı aynı. Neden ben şey emekli ya?
Dikkat et de elinden bunu almasınlar. Bunu alırlarsa cıbrak olursun bak.
Ne?
Bunu almasınlar. Vermeyi boş ver. Bunu almasınlar senden.
Dur dur. Dur. Benim özellik, özellik, özellik. Bak özellik başbakanım bunlar duysun. Başbakanım da elinde öpüyorum. O dur.
Saygımız sonsuz.
O sahibim, o babam, o abi, o bizim başbakanımız tacı başı.
Tamam baş tacı.
Anladın mı?
Evet anladım.
Ha, o biraz bu insanlara her şey ucuz yapsın.
Sadece ekonomiden mi?
Evet evet ya. O bir de şey bak, bir de emekliye de aylık yüksek versin ya.
Onun haricinde emekli geçinemiyor mu?
Geçinmiyor, geçinmiyor. Vallahi geçinmiyor.
Ama bazı vatandaşlar da diyor ki ekonomi güzel, problem yok diyor.
Onlar dükkanı var, arabası var, malı, mülkü var. Fakirler gözükmüyor. Fakirler çiğnemişler gittiler, gittiler.
Sence düzelir mi ablam bu durumlar?
Vallahi başbakan bir şey yapmazsa düzelemez. Bir şey yaparsa her şey düzene girer. Bu insanlar nefes alırlar. Ama bu başbakan o kadar vicdansız değil. Çok iyi bir insan. Ama belki bazı şartlara onu böyle bu hale getirmiş. İnşallah, inşallah Allah'tan dilerim her şey düzene girer. Bu insanlar sevinir.
Teyze hadi yeter yeter.
Bitti.
Ablam sana soralım. Bu çarşıda hiç memnun değilsin.
Ben hiç memnun değilim. Değilim ben.
Neden memnun değilsin?
Değilim ben. Her şey pahalı. Ekonomi almış gitmiş başına yani.
Kız memnun değil deme, deme.
Değil. Hadi be git sen karışma.
Senin yüzünden biz durumda yok senin.
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
O da memnun değil ama.
Sana ne?
Ortalık güzel mi?
Sana ne? Sen git.
Ablam hiç gerek yok
Neresi güzel?
Sana ne?
kavgaya.
Sana ne?
Güzel. Aha şurada
Ama teyzem.
Allah Allah. Sen memnunsun, ben memnun değilim.
Yok yok, o da ekonomiden memnun değil. O da memnun değil.
Hiç memnun değilik, memnun değilik.
Zaten teyzem de
Çocuklarımızın yanına varamaz olduk ya. Bir hediye alıp veremez olduk.
Mahvolduk, mahvolduk yani.
Çocukların yanına bir çay içmeye varamaz olduk.
Ya kavga bir şey hal etmez.
Ortalık kötü kardeş, kötü. Hiç güzel değil.
Yani
Ne elini öperim kimsenin ne de bir şeyini. Öpmem. Ortalık da kötü.
öpmem ya. Niye öpeceğim ya?
Niye öpüyorum ya? Ben kendim kazanıp kendim yiyorum.
Ben anamı babamın elini öpmemişim, onu mu öpeceğim Allah'ın sana?
Ortalık kötü kardeş, çok kötü. Daha da kötü olacak, göreceksiniz.
Mayıs 2024'ten sonra enflasyon düşecekmiş ablam.
Bu abla
Düşer mi sence?
nasıl? Şimdi de düşecekti. Niye düşmedi? O kadar kandırdı herkesi. Niye düşmedi? Her şey yalan kardeş.
Doğru söylüyor.
Yalan, yalan, yalan. Bundan sonu yok daha, yalan.
Ya oy alana kadar, oy aldıktan sonra hiç yani bir çaremize bakmıyor yani.
Hep yalan söylüyorlar.
Paramız yok yani.
Düzelir mi ablam sence?
Hiç düzelmez.
Daha kötüye gideriz yani. Ne?
Kuyuya düşecek, doğru söylüyorsun. Bak aferin sana.
Kötüye gideceğiz yani.
Kuyuya düşecek.
Bundan sonra artık iyi arama yani.
Ha.
Hiç arama yani.
Ama bazı vatandaşlarımız da düzelecek diyorlar.
Onların tuzu kuru biraz. Kusura bakma ama tuzu kuru yani. Bak 6 tane çocuğum var.
Evlendiler mi abla?
Bir tanesi evli, kalan hepsi çalışıyor.
Evlendiler.
Yine de yetiştiremiyorum. Ben kocamdan emekliyim. Yetiştiremiyorum yani. Bir 100 lira harcıyorsun 10 lira gibi. Dolap ne doluyor ne bir şey. Yani günah bize de günah. Daha kötüye gidecek yani. İnşallah yani torunlarımızı, torbalarımıza göre hiç olması biraz düzelsin ama yok. Oy aldıktan sonra tamam yapacağız edeceğiz diyor ama hep yerinde duruyor. Daha kötü oluyor ortalık. Ha sorsunlar bakalım iyi mi? Değil yani.
İşte memnun olan bir kesim var ama.
Ha kesin ya onlar da biraz da bal yalamış, dibinde kalmış, boğazın dibinde kalmış ondan. Ben hiçbir şeye inanmıyorum. Tamam mı? Hiçbir şeye inanmıyorum, hiç inanmıyorum.
Düzeleceğine inanmıyorum.
Yani bu kadar söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz ablacığım.